Babasının zineti dünyaya geldi. Zeynep babasının zineti dünyaya geldi. Kundağı ile peygamber ellerine verildi. Cebrail nazil olup nübüvvet evine geldi. Allah'ın o nur kıza Zeynep adını verdiğini bildirdi. Peygamber Zeynep'in yanağına kondurdu buseleri, minik yanağına yanağını koydu, okudu mersiyeyi. Sevinç günü ağlamıştı evde tüm ehli beyti, melekler de ağladı duyunca Kerbela Zeynep mersiyesini. Zeynep özgürlük meşalesi, sabır abidesi, Kerbela'da yıkılmadı ayakta Ali misali. Hüseyin'e büyük teselli, o Zəhra timsali. Zeynep hep taşıdı elinde Hüseyin meşalesi. Kerbela olayı şanlı bir destanın adı. Zeynep'tir Kerbela'nın her anının tanığı. Bu destanı Hüseyin kanıyla yazanı, Zeynep'ti tarihe hakikatleriyle okutanı. Velayet güneşinin ey nadide çiçeği, babası Murteza'ya iftihar olan Zeynep, sabrın mücessem hali, yaşanmış gerçeği, her zerresi taşırdı Zehra'dan nişan Zeynep. Hanadan Risalet Allah'ın əzizləri, o evde görünürdü Cebrail'in izleri, orada yankılanırdı yüce vahyin sözleri, Peygamberin göz nuru Haseyn'e, Hasan ve Hüseyin'e can Zeynep. Hayanın, iffetin gerçek bir timsaliydi. Yücelikte, rütbede Meryem'in misaliydi. Annesi Fatıma'nın sanki başka bir haliydi. Sanki Ali'ydi. Hakkı ederken beyan Zeynep. Allah'tan başkasına eğmedi hiç beli. Ama böyle olmanın çok ağırdı bedeli. Annesi Fatime'yi kaybetti kaybedeli. Dağ üstüne dağ görüp bağrı dolan kan Zeynep. Kerbela oldu hakkın yeniden zuhur yeri.
Yezid mücəssəm batıl, Hüseyn hak mihveri. Zeynep aşikar etti işte bu gerçekleri. Aşura mesajını haykırdı her an Zeynep. Yetimlere sığınak, Kerbela'ya dil oldu. Batılın tuzağını bir bir bozan el oldu. Maskeleri indiren, zulmü boğan sel oldu. İzzetli insanlara oldu şeref, şan Zeynep. Muallimsiz alime, Zəhranın naibəsi. Sonsuza dek aləmdə haqqın gürləyən gür səsi. Ölüləri diriltir o İsəvi nəfəsi. Allah'tan insanlığa verilən ihsan Zeynep.
Əhsən.
Allah'tan insanlığa verilen büyük bir ihsan Zeynep.